Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda çok tatlı bir tane palyaço abla var.
Merhaba.
Merhaba. Arkadaşlar bugün çok tatlı bir tane köpek yapacağız. Finalı köpek çok tatlı. Palyaço abla, sen bu balon yapma işine ne zaman başladın?
Efendim. Ben balon yapma işine yaklaşık beş altı sene önce başladım. Ben de arkadaşlarımın videolarını izleyerek öğrendim. Şimdi de seninle beraber yapacağız.
Tamam o zaman. Benim de seyircilerim ve arkadaşlarım videomdan izleyerek görsünler o zaman.
Tabii ki. O zaman öncelikle bir şişirilmiş balonumuzu elimize alarak işe başlayalım. Balondan köpek yapabilmem için, yapabilmemiz için öncelikle şişirdiğimiz balonu sonuna kadar şişirmememiz gerekiyor. Çünkü kuyruğunu yaparken buradaki şişmemiş bir aralığı kullanmamız gerekiyor. Balondan köpek yaparken ilk olarak yapacağımız şey şişirip bağladığımız yerden iki parmak genişliğinde bir boğum yapmak. İki kez çevirmem yeterli. Bundan sonra bu yaptığım boğumun elimden kaçmaması adına serçe parmağım ve baş parmağım arasında bu boğumu tutarken ikinci boğumu yapıyorum. Bu da yine iki ya da üç parmak genişliğinde olabilir. Bir tane daha yapmam gerekiyor. Bu sırada elimde tutmaya devam ediyorum. Üç tane oldu. Son olarak bir tane daha yapıyorum. Bu köpeğimin kafasını oluşturacak olan kısım. Şurası biraz büyük oldu. Tamam. Bu köpeğimin kafasını oluşturacak olan kısım. Köpeğimin kafasını yaparken de hem burnunun hem de kafasının olabilmesi için yaptığım son boğumun ucundaki sıkıştırma yeriyle birinci boğumun sonundaki sıkıştırma yerini bu şekilde tutup ikisini birlikte çeviriyorum. Bir, iki. İki kez çevirmem yeterli. Şu an e, köpeğimin kafası oluştu. Beğendin mi Nurullah?
Çok güzel oldu.
Tamam. Şimdi e, bacaklarını yapabilmem için de yine dört beş parmak kadar mesafe aldıktan sonra burası benim için lokomotif olmuş oluyor. Oradan kontrol alarak yine ikinci boğumumu yapıyorum. Ama bu biraz sucuğa benziyor sanki <laughs> Nurullah, ne dersin? O zaman sucuktan bir bacak yapıyoruz. Çeviriyoruz. Şu şekilde. Çok da zürafaya benzememesi lazım çünkü. Burayı da yaptıktan sonra balonumu biraz ilerletiyorum. Sonra bir bacak daha yapıyorum. Ama öndeki bacağı biraz fazla yapmışız sanırım. Orayı biraz açmam gerekiyor. Tamam. Birinci bacağımı yaptım. İkinci bacağımı da yapıyorum. Ardından kuyruğumu yapabilmem için de burayı Bir kat çeviriyorum. Çevirdikten sonra burayı uca almam gerekiyor. Videonun başında söylemiştik çünkü burada bir e, şişirilmemiş açıklık kullanmam gerekiyor. O yüzden bunu da elimle arkaya doğru ittiriyorum ama aynı zamanda burayı tutuyorum havanın buraya kaçmaması için. Bu şekilde ittirdiğim zaman köpeğim şekil olarak hazır olmuş oluyor.
Aa,
Bir de eğer isterseniz köpeğimizin göz ve burun kısmına gözlerini çizebiliriz. Bıyıklar yapabiliriz. Bir de ağız yapabiliriz. <laughs> Şöyle küçük bir saç yaptığımızda da köpeğimiz tamamıyla hazır olmuş oluyor. Beğendin mi?
çok tatlı oldu.
<laughs> Al bakalım. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Arkadaşlar, ben düşündüm ve palyaço ablaya bir tane soru sormaya karar verdim.
Tabii ki.
Palyaço abla, sadece bir tane değil de renkli renkli başka başka, yani bir sürü balon kullanarak da kale falan yapabilir miyiz?
Evet. Kale yapabilir miyiz? Yapabilen vardır <laughs> diye düşünüyorum ama ben balondan kale yapmayı hiç e, denemedim açıkçası. Ama ilerleyen zamanlarda yine seninle beraber balondan neler yapabiliriz, farklı çeşit olarak e, neler yapabiliriz bunları konuşup yine seninle beraber video çekerek balon yapabiliriz bence. Ne dersin?
Olur palyaço abla.
Çak o zaman. <laughs>
Arkadaşlar, ben bu balon yapma işini çok sevdim. Çok tatlı oluyor hepsi. Ben de YouTube'dan videolar izleyerek böyle balonlar yapmak istiyorum arkadaşlar. Palyaço abla, sen de daha sonra bizimle daha çok video çekeceğin için teşekkür ediyorum.
Rica ederim, ne demek, elimden geldiği sürece sana her zaman istediğin çeşitte, benim de yeteneğime bağlı olarak tabii, balonları yapmaya çalışacağım. Beni davet ettiğin için çok teşekkür ederim Nurullah.
Asıl ben teşekkür ederim palyaço.
Rica ederim, ne demek. <laughs> Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Arkadaşlar, bugünkü videomun sonuna geldim. Videomu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ayrıca çektiğim videoları hemen görmek istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.